Ölme. 3 saniyem var Bera, ölme. Ölme. Selam herkese. Bu sefer benden çekiyoruz videoyu. Geçen videoda çıkarttığımız Colette'i bu videoda deneyeceğiz. Ben ilk defa oynayacağım. Kromatik çıkardık bu arada. Nasıl çıkarttığımızı görmek istiyorsanız bir önceki videoya gidebilirsiniz. Sağ üstte muhtemelen gözüküyordur şu an hangi videoda olduğu.
Direkt ortaya mı gidelim, aşağı mı inelim?
Bilmiyorum ki. <laughs> Panikledim ben.
Şimdi biz senin karakteri bilmiyoruz.
Şunları al ya. Allah bereket versin.
Gerçi beleş. Al kaç, al kaç. Bir sağda bir tane var.
Evet, sağda bir tane var. Onu almaya gidiyorum şimdi.
Aa sen ne atıyorsun öyle? Kalp atıyorsun.
Kalp atıyorum da. Ah be kardeşim be. Donma.
Sen şu an güçlüsün. 8 olduk.
9 olacağız şimdi. Oğlum millet top bıraktıklarını almıyorlar.
Çektim ben bunu, seni kurtardım. Aa, senin ultin geri gelmesi çok sıkıntı işte bak. Burada ölebilirsin. Şunu al.
Tamam.
Tamam.
11'im la.
Can dolduralım.
Berbat oynadığım halde şu an 11'im. Daha hiç adamları vurmadım bile ya. O öldün. Geçmiş olsun. Oo.
Çok vuruyor bana.
Aha öldü.
Oy çok iyi.
Ben hiçbir şey yapmadım ki. <laughs> Daha karakteri deneyemedim bile.
Karakteri öğrenemedim bile.
<laughs> Aynen. Çok çok bitti. Direkt sağ kutuya.
Sağ üst.
Aynen.
Sen sağ üst, ben sol.
Okey. Bu karakter bir yerden sonra çok vurmaya başlıyor. Nasıl oluyor bilmiyorum ya. Canı az, az, az karaktere daha galiba daha çok vuruyorum ben.
Ya senin canın azalınca belki öyledir. Olabilir.
Yok, benim canım fulldü, kutuya daha fazla vurmaya başladım. Ah Mr. Penguin ah.
Çok iyi ama çok slow yedim. Salın beni.
11 saniyem var. 10 saniye.
Şunları tek atsam şöyle tak tak tak.
Hemen geliyorum. Doğdum.
Ben şunu çekeyim diyeceğim. Çekemedim. Çok iyi. Süper oynadım. <laughs> Aa sen onunla stun mı attın?
Bilmiyorum ki ne at. Tam mı atıyorum acaba? Oo, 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 oo. Şey çok fena vuruyor. Karakterin ismini unuttum.
Sprout.
Sprout.
Döveriz hemen. Gel bakalım. Git bakalım.
Oo çok iyi. Çok iyi. Ölme. 3 saniyem var Bera, ölme. Ölme. Doğdum. Doğdum.
Çok iyi ya.
Arkadaşı nerede bunun ya?
<laughs> Burada duruyor gel.
Aha, AFK. Ya da izliyordu.
Ya yürüyücük attı.
<laughs> Bana baksana, kitabı açtım bekliyorum.
<laughs>
Ben bayağı beğendim bu karakteri. Bayağı.
Soldan gidiyorum ben.
Benim kendi canım mı azalınca çok vuruyorum? Anlamadım ki bir türlü ya.
Senin karakterin canı az, fark ettin mi? Bak benim 5050 şu an. Gerçi level vermedim daha.
Uzaktan vuruyorum ama. Ha evet doğru, o da var.
Solda biri var bu arada.
Aa tek yedim.
Ben kaçacağım.
Bir tane daha Colette var. Bak Surge de var ya. Ne güzel. Surge istiyorum bir de.
Çok vuruyorsun ya. Böyle bir hasar görmedim ben.
Aa. İlk lose. İlk lose'un günahı olmaz. Devam. Tek oyna. Bu arada baya kötü oynuyorum ben şu an. Bu karakter burası için olmayabilir pek. Uygun olmayabilir. Şöyle bir aşağı gideyim.
Ortaya direkt gidemiyoruz mesela. Jackie olsaydık direkt ortaya girerdik. Vururduk hepsini.
Evet alan vurmuyor böyle. Tekli vuruyor.
Bir de ilk levellerde kutuları açmakta çok zorlanıyoruz.
Ortada var ya katliam var. Katliam katliam.
Hemen direnelim şurada. Oy. Tamam, oyun bizde herhalde ya. Bizde bak.
Oo çok iyi oynadım.
Bunu da çekeceğim. Çekemedim. Öldürdük ama.
Oo. Burada mı bu? Buralarda bir yerlerde bu. Nerede bu ya? Buradaydı. Buralardaydı.
Senin menzilin çok uzun değil mi?
Biraz. Bakayım. Pıt.
Birinin doğma sesi geldi. Sol üstte mi?
Evet. Duydum.
Sağda.
Nerede?
Orada. Vurduğun yerde. Öyle bir şey yok.
Arkadaş nerede bu? Aha.
Colette daha.
Oba. Selamun aleyküm. <laughs> Tekrar oyna. Bu arada eğlenceli karakter yapmışlar ya. Böyle özgün bir karakter yani. Aa, Crow var.
Crow var. Sen öleceksin büyük ihtimalle.
Ben öldüm.
Ben seninkini alayım kaçayım. Buna zehir yediğim için. Eyvallah. Giderken de vur sen.
Oraya bir sabotaj yapman yılanla. Aha doğdum. Yukarıda adam var. Şöyle alalım onu. Aa tek yedim ya. Güçlü karakter. Şu Spike.
Çok iyi. Şu Surgeon. Bam bam. Aa.
Ölme la, ölme la.
Dodge'ladı.
Ölme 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 ölme.
Öldürdüm. Yapacak bir şey yok.
Aa bir saniye vardı ya. İki kişi bir kutuları kesmekte zorlanıyoruz ya.
Şurada bir var. Dövüyorum. Okların yakından çok vurur. Bayağı da vuruyor.
Sıkıştı galiba. Sıkıştı.
Geçmiş olsun. Görüşürüz.
<laughs> Aldım ben, aldım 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 aldım.
Arkadan 5 level Jacky geliyor. Kaç.
Aa!
Kurtarayım seni. Çektim kendimi.
Ben öldüm. <laughs> Ben öldüm, çok kötü oldu.
Hayatımın en büyük hatası Jacky'yi çekmek oldu.
<laughs> Ama ben görmedim Jacky'yi ya.
Çıkış yapacağım, karakter değişeceğim.
Penny'nin aksesuarı ne bu arada? Sağ üstte gidiyorum.
Bende var mı bilmiyorum.
Ben sağ üstte gittim.
Varmış. Alan vurmam çok iyi ya. Alan vuruyorum. Öldü mesela. Bam.
Hop. Bayağı uzaktan vuruyorum ben. Ahri gibiyim böyle, mucuk atıyorum mucuk.
Sıkıştır onu.
Gel buraya. Gel lan buraya. Tak. Tak. Öldü. Keşke böyle Mortis gibi can yenilesem ultimle ya. Gittiğim zaman. Güzel olurdu.
Gittiğin zaman geri dönüyorsun ya. Döndüğün yerde seni bekliyor olmaları çok yüksek ihtimal yani.
<laughs> Evet. Şey gibi LoL'de bir karakter var Yone. Bak bu aksesuarı hiç sevmiyorum ya. Selamun aleyküm. Ova. Bayağı da uzağa gidiyorum. Aha.
Nani burada? Nani burada?
Aa! Burada.
Aynen öyle. Ama yakından çok vuruyorsun be kardeşim.
11'li Jackie varmış. Bu arada çok az kazandık bunda ya.
Ya o ikinci olmakta kazanmak sayılır ya.
Sende kromatik vardı değil mi Bera?
Var.
Hangisi var sende?
Şu kartopu atan adı neydi unuttum ya.
Ben sağ üstte gittim. Onun ismini ben de unuttum bu arada.
Oyuna gelen zaten ilk kromatik olması lazım. Onu da çıkarmıştım ben.
Hatırlıyorum. Ama onun ultisi çok dandikti sanki. Değil mi?
O karaktere sonradan yenileme falan geldi. Böyle hasarı az ilk başta. Çok geniş bir alana vuruyordu.
Böyle zıplamalı bir şey vardı onda sanki.
Yok ya. Zıplatıyordu adamları ittiği zaman. Bu öldü mesela.
Aa bak 3000 3000 vuruyorum. Nasıl vuruyorum bilmiyorum ama.
Bak bu da onun şeyi bu arada. Aksesuar yukarıdan meteor attı.
Az önce 3000 vurdum. Nasıl yaptım bilmiyorum kanka. Tek de yedim. Alnımızın akıyla.
Bu arada döverim ben bunu.
Of.
Ama bunlar iki kişi galiba. Hop. Bam.
Ya bir şekilde çok vuruyorum ama nasıl ne zaman nasıl bilmiyorum ya.
Benim aksesuarım bu arada bombamın olduğu yeri patlatıyormuş.
Selamun aleyküm.
Var mı ki?
Aha.
Yok.
Topunun olduğu yeri değil mi?
Evet.
Onu öldürürsün sen ya.
Sıkıntı Surge arkadaşı onun.
Canı çok fazla bu arada. Oo, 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 çok vuruyor.
Ya oradan da yemezsin be kardeşim. Ay.
Aba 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 aba. Nasıl ulti? Boşa.
Bu arada 9 oldu bu.
Sen kaçsın? 8'sin sen de.
8'im ben.
Allah bereket versin.
Bu adam ışın kılıcını açmış geliyor.
Bakayım. Nerede o? Hallederiz kardeşim. Bu arada biz daha güçlüyüz gibi. Gibime geldi.
Aa, onu vursaydım. Ben kaçmak zorundayım. Biraz can doldurdum, gel. Şu aksesuarımı kullansam çok şey olur bu arada.
Beri ben bunu kestim.
Kaçacaksın aga, yapacak bir şey yok şu an. Çok vurur. Çok vurur.
Oo, tek yedim. Oh, bayağı oynattık ama ha. Ben karakteri beğendim.
Aksesuarım dolsaydı oraya atıp ultimi patlatacaktım da.
Ben bu karakteri beğendim ama biraz seviyesi düşük. Seviyesini yükseltmem lazım. Seviyesi bir daha. Bir de özelliği bir okuyayım ne zaman. Düşmanlarının vergi borçlarını toplamak için bir atış yapar. Düşmanın ne kadar çok sağlığı varsa o kadar çok vergi öder. Ha.
Hmm. Canına göre vuruyor.
Tanklara karşı o zaman bu.
Evet.
Anladım. O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.